Arkadaşlar merhaba. Maddenin HÂLLERİ 3. bölümle devam ediyorum. Bu bölümde sıvılardan bahsedeceğim sizlere. Sıvı nedir? Sıvıların özelliklerinden bahsedeceğiz. İşte katı haldeki bir madde ısıtıldığı zaman kinetik enerjisi artar, tanecikler hareketlenir ve sıvı hale geçerler arkadaşlar. Peki nedir? Sıvıların belirli bir şekli olmayıp bulundukları kabın şeklini alırlar. Akışkan özellik gösterirler, akabilirler. Sıvılar birbirleri üzerinden hareket ederek. Sıvıların akmaya karşı gösterdikleri direncinde özel bir adı vardır. Buna da viskozite deriz. Nedir? Mesela hemen yanda örneğini görüyoruz. Bal mesela yukarıdan döktüğümüz zaman yavaş yavaş akar. İşte balın bu akmaya karşı gösterdiği dirence viskozite diyoruz. Yani balın viskozitesi yüksek olduğu için bulunduğu yüzeye zor yayılır. Çünkü akmak istemez arkadaşlar. Yani viskozite değeri büyüdükçe akıcılık azalır arkadaşlar. O halde o zaman şunu söyleyebiliriz. Suyun viskozite değeri daha düşüktür. Çünkü bala göre daha fazla akar arkadaşlar. Sıvıların moleküller arası çekim kuvvetleri arttıkça da viskozite değerleri azalırken akıcılıkları artar. Doğrudur. Yani ısıttığımız zaman akıcılığı artıyor ve viskoziteler artıyor. Çekim kuvvetiyle de alakalıdır. Sıcaklık arttıkça da viskozite değerinin azaldığı, yani akıcılığın arttığını da hatırlatalım arkadaşlar. Devam ediyorum. Bal ve saf su için bir tane örneğimiz var. Aynı ortamda ve aynı sıcaklıkta, bak sıcaklıklar aynı, bulundukları ortam aynı. Bulunan bal ve su için diyor. Moleküller arası çekim kuvveti. Bal birbirlerine daha yakın bulunduğu için baldaki çekim kuvveti daha fazladır. Yani 1 büyük 2'dir arkadaşlar. Viskozite değerleri birbirlerini daha sıkı tuttuğu için bal daha yavaş akar suya göre. O yüzden viskozite değeri 1 2'den daha büyüktür. Akıcılık da viskozite ters olduğuna göre az önce söylemiştik. O zaman nedir? Akıcılıkları 2 1'den daha fazladır. Yani su bala göre daha hızlı akar. Akıcılığı daha fazladır. Az önce belirtmiştim sizlere. Sıvılarda sıcaklık arttıkça viskozite değeri azalıyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Sıvıların bir özelliği vardır arkadaşlar. Isıttığımız zaman sıvı halden gaz hale geçerler. Bu olaya kaynama olayı diyoruz. Peki kaynama nedir? Ondan bahsedelim. Sıvı bir maddenin buhar basıncının dış basıncı eşit olduğu sıcaklığa kaynama sıcaklığı denir. Bu olaya da kaynama olayı deniyor arkadaşlar. Peki kaynama sıcaklığı nelere bağlıdır? Ondan bahsedersek bir sıvının kaynama sıcaklığı sıvı yüzeyindeki dış basınç arttıkça kaynama noktası artar. Yani dış basınca bağlıdır. Basınç arttıkça kaynama sıcaklığı yükseliyor. O halde Erzurum ve İstanbul'a bakarsam şöyle bir deniz seviyesini düşünün ve şu şekilde yazarsam deniz seviyesinin bulunduğu ortamda kim vardır? İstanbul vardır. Yukarılarda bir yerlerde de Erzurum vardır. Çünkü daha yukarıda bir yerde Erzurum. O halde deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça basınç azalır. Basınç azaldıkça da kaynama noktası düşer. O halde dış basınç İstanbul'da daha fazladır. 2 büyük 1'dir. Kaynama noktası ise 2 büyük 1 midir? Evet, çünkü basınç arttıkça kaynama noktası artıyordu. Peki düdüklü tencereyi de hatırlarsınız. Düdüklü tencereler, biz düdüklü tencere diyoruz. Normalde bu basınçlı tencere olarak kullanılır.
Ve üzerinde basınç vardır. Yemekler pişerken yüksek basınçtan dolayı kaynama noktası daha yüksek olacağı için yüksek sıcakta pişiyorlar. Böylelikle yemekler daha kısa sürede pişiyor arkadaşlar. Hemen açıklamamıza bakalım. Düdüklü tencere içindeki basınç atmosfer basıncı ve buhar basıncının toplamı olduğundan içindeki suyun kaynama noktası 100 dereceden daha yüksektir. Peki buradaki notumuzu da inceleyelim. Buharlaşma ve kaynama olayı genelde öğrenciler tarafından karıştırılan bir olaydır. Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşirken kaynama sadece belli bir sıcaklık ve belli bir basınçta gerçekleşir. Bunu unutmayın. Buharlaşma sadece sıvının yüzeyinde gerçekleşirken kaynama sıvının her yerinde gerçekleşir. Mesela oda sıcaklığında bir bardak suyu bırakır masa üzerine, zamanla buharlaşır ama o su kaynamıyordur. Çünkü sadece yüzeyden buharlaşır ve biz onu görmeyiz zaten. Ama mutfakta ocağın üzerine koyduğumuz bir suyun ne zaman kaynadı deriz biz? Deriz ki 100 derece demeyiz. Çünkü 100 derece ölçemeyiz biz evde ocaklarda. Ne yaparız o zaman? Fokurdamasına bakarız. Yani her yerinde buharlaşma olduğu zaman fokurdama olay gerçekleşir. O zaman da bu olayda kaynama olduğunu görürüz arkadaşlar. Devam ediyorum. Kaynama noktasını etki eden faktörlerden birincinin basınç olduğunu söylemiştik. İkinci etki eden faktör. Sıvının moleküller arası çekim kuvveti arttıkça kaynama noktası artar. Yani çekim kuvveti, yani tanecik cinsi kaynama noktasını direkt etkiler. Saf etil alkol ve saf suyu düşündüğümüz zaman sudaki çekim kuvveti etil alkoldekinden daha fazla olduğu için kaynama noktası suda daha fazladır. Yani çekim kuvveti arttıkça kaynama noktası artar. Buna dikkat edin. Ve kaynama noktasını etki eden üçüncü bir faktör de safsızlıktır arkadaşlar. Bunu da şöyle açıklayabiliriz. Sıvı içerisinde uçucu olmayan tuz gibi, şeker gibi maddeler çözünürse safsızlık artar. Buna bağlı olarak da kaynama noktası artmış olur. İşte saf suyun normal kaynama noktası 100 dereceyken tuzlu su gibi maddelerin kaynama noktası 100'ün üzerinde kaynar arkadaşlar. 100 dereceyi geçecektir. İşte 105'tir, 106'dır, devam eder gider. O halde kaynama noktası 2 büyük 1 olarak ifade edilebilir. Devam ediyorum. Peki buhar basıncı nedir? Buhar basıncı bir sıvının buharının kendi sıvı yüzeyine yaptığı basınca buhar basıncı diyoruz biz. Ve diyoruz ki sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Doğru. Sıcaklık ne olursa olsun sıvı buharlaşıyor. Oluşan buharının bulunduğu ortama uyguladığı basınca da buhar basıncı diyoruz. Az önce söylediğim tanım. Sıvıların sıcaklıkları arttıkça buhar basıncı artar. Yani ısıttıkça buhar basıncının arttığını zaten günlük hayatta da görebiliriz. Mesela bir bardak çayı doldurduğumuz zaman sıcakken o buharını görüyoruz ama çay biterken sona doğru gelirken o su gene buharlaşıyor, çay gene buharlaşıyor ama biz o buharı göremiyoruz. Çünkü buhar basıncı azalmış oluyor. Yani soğudukça buhar basıncı azalır, sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar. İşte iki tane örneğimiz var. İki tane saf suyumuz var. Aynı ortamdalar. Biri 25 derece, biri 50 derece. O zaman sıcaklığı fazla olan da buhar basıncı daha fazladır. Aynı sıvının buhar basıncı dış basınca bağlı değildir. Yani dış basınç istediği kadar artsın ya da azalsın bir sıvının buhar basıncı dış basınca bağlı değil. Bunu unutmayın arkadaşlar. İşte suyumuz saf su, sıcaklıklarımız aynı. Tek fark bulunduğu ortam. Biri Erzurum gibi daha yüksek bir ortamda, biri İstanbul gibi deniz seviyesinde. Peki buhar basıncı dış basınca bağlı mıydı? Hayır. O zaman dış basınç 2 büyük 1'dir ama buhar basıncı da birbirlerine eşittir. Devam ediyorum.
Aynı sıcaklıkta bulunan farklı sıvıların moleküller arası çekim kuvveti arttıkça buhar basıncı azalır. Yani maddelerde şu şekilde izah edeyim ben size. Tanecikleri düşünün. Eğer birbirlerini çok sıkı çekiyorlarsa, birbirlerini çok fazla çekerlerse ortamdan buharlaşması ne olur? Zor olur arkadaşlar. Böylelikle çekim kuvveti arttıkça buharlaşma hızı azalır arkadaşlar. Ya da buhar basıncı da azalmış olur. O zaman saf etil alkol, saf su ve tuzlu su düşündüğümüz zaman çekim kuvveti kimde daha fazladır? Tuzlu suda en büyüktür çekim kuvveti 3. Saf su ve etil alkolü kıyasladığımız zaman hidrojen bağlarından dolayı saf suda çekim kuvveti daha fazladır. 2 ve 1'dir. Eğer tanecikler arası çekim kuvveti 3, 2, 1 şeklinde ise buhar basıncı da bunun tam tersi olacak. Ama ne zaman? Dikkat edin. Sıcaklık sabit olduğu sürece bu olay geçerli. Yoksa olmaz. Ve bakın hemen yan tarafta örneğimiz var. Olmadığını görürsünüz burada. Aynı ortamda kaynamakta olan, kaynıyorlar bakın. Peki etil alkolü ısıtırsam kaç derecede kaynar? 78 derecede kaynıyor. Saf suyu ısıttığım zaman aynı ortamda 100 derecede kaynıyor. Tuzlu suyu ısıttığım zaman 100'ün üzerinde kaynayacak. Çünkü içindeki uçucu olmayan katı tuzdan dolayı buna da basitçe 105 diyeyim arkadaşlar. O halde aynı ortamda eğer kaynıyorlarsa biri 78 derecede, diğeri 100 derecede, diğeri 105 gibi yüksek bir sıcaklıkta kaynayacak. O halde dış basınçlarına bakalım. Aynı ortam dediği için hepsindeki üzerindeki basınç aynıdır. P'dir arkadaşlar. Eşit. Peki buhar basınçları? Kaynama anında sıvının iç basıncı dış basıncı eşit olacağına göre hepsinin buhar basıncı nedir? Birbirine eşit olmak zorunda. Kaynamakta olduğuna göre. Buhar basınçları bir dakika. Kaynarlar ki buhar basıncı da birbirine eşittir. Ama eğer kaynamıyorlarsa, aynı ortamda duruyorlarsa, 25 derece sıcaklıkta dururlarsa o halde çekim kuvveti fazla olan da buhar basıncı düşük olacak. Yani 3 tuzlu su da en düşük olacak, alkollü su da en büyük olacak. Yani buna dikkat edin bak. 25 derecede buhar basıncı yani aynı ortamda duracak. Buhar basınçları farklıdır çekim kuvvetiyle alakalı. Kaynarlarken ki buhar basınçları birbirine eşit olur. Çünkü dış basınç eşit olmuş oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. Atmosferdeki su buharı vardır. Hani su buharı sadece maddelerin üzerinde değil, atmosferde bulunan da su buharı vardır. Bunlarla alakalı bilgimizi şöyle bir gözden geçirelim. Atmosferin yapısında bulunduğu ortama ve deniz seviyesinden yüksekliğe göre farklılık gösterir. Çeşitli gazların bulunduğu biliyoruz. Yeryüzündeki okyanuslardan, göllerden, bitkilerden, topraklardan buharlaşan su atmosfere buhar halinde bulunur. İçinde su buharı bulunmayan havada kuru hava denir. Yani eğer su bulunmuyorsa, hava varsa sadece buna kuru hava diyoruz. Su buharı bulunan havalara ise nemli hava deriz. Yani şöyle bir kap düşünün. Kabın içerisinde oksijen gazı vardır. Buna biz kuru gaz diyoruz. Eğer bir kabımız var, içerisinde su var. Su varsa mecburen suyun buharı vardır. Eğer burada bir de helyum gazı varsa işte bu helyum gazına ne diyoruz biz arkadaşlar? Islak gaz diyoruz. Islak hava diyoruz ya da.
Atmosferde bulunan havanın yaptığı toplam basınç dış basınç olarak bahsettik. Dış basıncın içinde atmosferde bulunan gazların su ve buharının yaptığı basınç vardır. Havada bulunan su buharına biz ne diyoruz? Nem diyoruz arkadaşlar. Havada bulunan su buharı nem olarak ifade edilir. Havanın sıcaklığı arttıkça yeryüzünde buharlaşma arttığı için nem miktarı da artmış olur. Yani sıcaklık arttıkça havadaki nem artıyor. Yaz aylarında özellikle Akdeniz kıyılarında nem oranının yüksekliği bayağı bir fazladır arkadaşlar. Devam ediyorum açıklamalara. Havada her sıcakta belirli bir oranda su buharı taşıyabilir. Yani atmosferin taşıyabileceği belli bir su buharı oranı vardır. Havanın sıcaklığı arttıkça taşıyabildiği su buharı miktarı da artar. Ne kadar sıcaksa o kadar su buharını taşıyabiliyor. Havada bulunan su buharı miktarına ne deniyor? Mutlak nem deniyor. Şimdi belirli bir sıcaklıkta havadaki mutlak nemin aynı sıcaklıkta havanın taşıyabileceği maksimum nem oranına bağıl nem diyoruz. Mutlak nem bağıl neme eşit olduğu zaman da yağmur yağma olayı gerçekleşiyor. Ve havada bulunan bu mutlak neme göre de havanın sıcaklığı değişiyor ve buna da biz hissedilen sıcaklık diyoruz. Açıklamalar okumadım. Şuradaki yandaki tabloyu incelersek mesela hava sıcaklığının 31 derece olduğu bir ortamı düşünürsek bu sıcaklıkta eğer nemimiz %10 sa hissettiğim sıcaklık 29. Yani biz 31'i değil 29 hissediyoruz arkadaşlar. Eğer havadaki nem oranı artarsa mesela 50'lik bir neme geldiği zaman biz bunu kaç hissediyoruz? 34 hissediyoruz. Normalde sıcaklık 31 iken nemden dolayı daha yüksek hissediyoruz. Nem arttıkça hissedilen sıcaklık da artmış oluyor arkadaşlar. Ve sıcaklık arttıkça havanın taşıyabileceği nem oranı arttığı için hissedilen sıcaklık da artıyor. Mesela 41 dereceye geldiğim zaman 10 derece bağıl nem 10 iken biz bunu 38 hissediyoruz. Ama bağıl nem 40'a geldiği zaman biz bunu 51 hissettik. 50'ye geldiği zaman 59 hissettik. 80'e geldiği zaman 89 hissettik. Yani sıcaklık arttıkça, nem oranı arttıkça da hissedilen sıcaklığın arttığını tabloda inceleyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyorum. Maddenin bu halleriyle alakalı örneklerimiz var. Şöyle geriye geldi bizim slaytımız. Örneklere devam ediyorum arkadaşlar. Diyor ki saf X sıvısı ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? X sıvısı her sıcaklıkta buharlaşabilir. Sıvılar her sıcakta buharlaşır. Doğrudur. Tanecikleri birbirine temas eden akışkanlar halindedir. Sıvılar için doğru bir bilgi. Üzerinde basınç uygulanarak hacmi değiştirilemez. Sıvılar sıkıştırılamazlar. Doğru bir bilgi. Tanecikler titreşim ve öteleme hareketi yaparlar. Doğru bir bilgi. Bulunduğu kabı her zaman tamamen doldururlar. Hayır. Bulunduğu kabın sadece bulunduğu yüzeyini doldurur. Kabı tamamen dolduranlar maddenin gaz haliydi arkadaşlar. O halde yanlış olan kimdir? 5. öncülümüzdür. Yani cevap A seçeneği olacaktır. Diğer örneğimize devam ediyorum. Tabloda bazı sıvılar oda koşullarındaki viskozite değerleri verilmiş. Hatırlayın neydi arkadaşlar viskozite? Sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirence viskozite diyorduk. Yani viskozite arttıkça akışkanlık azalmaktaydı.
Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Eşit hacimli sıvıların yüzeylerine bırakılan özdeş metal bilyelerin tabana ulaşma hızlarını büyükten küçüğe doğru sıralayın. Yani en hızını büyükten küçüğe doğru, en hızlıdan en yavaşa doğru ölçeceğiz arkadaşlar. En hızlı gidebilmesi için sıvının akışkanlığının en fazla olması gerekir. Sıvının akışkanlığının en fazla olabilmesi için de viskozite değerinin en küçük olması lazım. Viskozite değerine baktığım zaman X en akışkandır. O halde bilye burada en hızlı gider. O zaman X en başta olacak arkadaşlar. Bunları eledim. Ve o zaman viskozitesi en büyük olan da en yavaş olacaktır. En yavaş akışkan. O halde Z'de de en geç düşecektir arkadaşlar. O halde cevabımız A seçeneği olacaktır. Devam ediyorum örneklerimle. Su var. H2O. Glikol vermiş ve gliserin vermiş. Yukarıda bazı bileşiklerin formülleri verilmiş. Buna göre aynı sıcakta bulunan bu sıvılar ile ilgili karşılaştırmalardan hangileri doğrudur? Şimdi tanecikler arası çekim kuvveti arttıkça viskozite değeri büyüdüğüne göre bu sıvıların viskozite ilişkisi gliserinde daha fazla hidrojen bağı bulunduğundan dolayı viskozite değeri en büyük gliserindir. Sonra glikoldür. İki tane OH'tan dolayı ve en akışkan olan bu sıvılara göre de sudur arkadaşlar. Viskozite değeri bu. O zaman akıcılık ilişkisi viskozite ile ters orantılı olduğuna göre 1, 2, 3 şeklinde olacaktır. Yani birinci bilgimiz doğru. Tanecikler arası çekim kuvveti kimde fazlaydı? Gliserinde daha fazlaydı. Yani 3, 2, 1'dir. Viskozite ile doğru orantılı. Viskozitelerde 3, 2, 1 olacaktır. Yanlış. O halde doğru cevabımız 1 ve 2 B seçeneği olacaktır. Örnekle devam ediyorum arkadaşlar. Özdeş kaplarda sıcaklıkları ve miktarları eşit X, Y, Z sıvıları bulunuyor. Bir süre sonra sıvı seviyeleri arasındaki ilişki Y, X, Z olmuş. Şimdi eşit olarak duruyorlar. Sıvı seviyesi en fazla olan Y'ymiş. Yani Y bu şekilde kalırken Z en az kalmış. X de ortalarda bir yerde kalmış. Peki bunun sebebi nedir? Buharlaşmadır arkadaşlar. Y bu şekilde buharlaşırken Z daha fazla buharlaşmış. X ise biraz daha az buharlaşmıştır. O halde nedir? Buharlaşma miktarı en fazla olan kimdir? Z'dir. O zaman çekim kuvveti ilişkisi kimdir? Z'de en azdır. Z en küçüktür. Sonra X'tir. En fazla olan Y'dir arkadaşlar. Şöyle Y yanlış yazdım. O zaman çekim kuvveti de kaynama noktasına bağlı olduğuna göre kaynama noktası ilişkisi Y en fazladır. Sonra X'tir. Sonra Z'dir arkadaşlar. Aynı koşullarda uçuculuklar en uçucu kim? En fazla kim uçmuş? Z'dir. O zaman Z, X, Y'dir. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Tanecikler arası çekim kuvveti Y, X, Z şeklinde olması gerekiyordu. Az önce belirtmiştim. Y, X, Z şeklindedir. Aynı koşullarda yoğunluk. Biz burada yoğunlukla alakalı bir şey vermedik ki bize. D eşittir M bölü V. Bu bilgilere göre yoğunluk hakkında kesin bir bilgi söyleyemeyiz. O halde cevabımız B seçeneği olacaktır. Devam ediyorum arkadaşlar.
Deniz seviyesinde bulunan 25 derecedeki bir miktar saf su aynı sıcaklıkta yerden 1000 metre yukarıda bir ortama çıkarılıyor. Yani deniz seviyesinde dururken yukarıya doğru çıkartmışım. Burada duran su yukarıya çıkarttım. Buradan buraya attım. Peki ne değişti? Yukarı çıktıkça basınç azaldı. Basınç azalır. Basınç azaldıkça kaynama noktası buradakine 1 der, buradakine 2 dersem arkadaşlar kaynama noktası ilişkisi 1 büyük 2'dir. Yani kaynamaya başlama sıcaklığı değişti. Denge buhar basıncı, bir sıvının denge buhar basıncı dış basınca bağlı değil ki. Sıcaklık safsızlık cinsine bağlıydı. Ben suyu saf olarak hala tutuyorum, değiştirmedim. Sıcaklığı da değişti, değişmedi, aynı sıcaklıkta diyor. Safsızlığı da değişmediğine göre buhar basıncı değişmez. Ama buharlaşma hızı ne yapar? Azalır. Dış basınç azaldıkça daha hızlı buharlaşır. Değişmiş oldu. O halde cevap 1 ve 3 C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Son örneğimle devam ediyorum arkadaşlar. Bağıl nem ile ilgili az önce bahsetmiştik. Havadaki su buharına biz nem diyorduk ve hemen sorumuza geçelim. Havada bulunan su buharının kısmi basıncının suyun aynı sıcaklıktaki buhar basıncı oranına eşittir diyor bağıl nem. Doğrudur. Bağıl nem maksimum seviyeye ulaştığında yağış başlar. Doğru. Bağıl nem mutlak neme ulaştığı zaman maksimum ulaşmış olur ve yağmur yağmaya başlar. Bağıl nem oranı arttıkça gerçek sıcaklık ile hissedilen sıcaklık değeri arasındaki fark artmaktaydı. Az önce de söylemiştik. Sıcaklık ve nem arttıkça hissedilen sıcaklık belirgin bir şekilde artıyordu. Doğru bir şekilde ifade etmiş oluruz arkadaşlar. Cevap da E olacaktır. Bu videomuz burada bitti arkadaşlar. Sizlere başarılar diliyorum.